Merhaba arkadaşlar, ben Murat. Şu an tatildeyim gördüğünüz gibi. Saat dokuz buçuk. Arkadaşımla şu an havuzdayım. Arkadaşlar size bir hayırlı, mutlu edecek bir haberim var. Bu pazartesi Be- Berkan'la beraber videoya başlayacağız. Video çekmeye. Sizin için mutlu olursunuz umarım. Arkadaşlar şimdi bir, bir de benim bunu çekme sebebim. Arkadaşlar şimdi sizin için o kadar video çekiyoruz. Ama mesela yirmi yedi abonemiz var en son baktığımıza göre. Baktığıma göre. Ve sadece bunun dokuz kişi izlemiş ve yorum yapan yok. Sadece ben yaptım yorum. Şimdi arkadaşlar sizin için yapıyoruz ve yorum atmamanız ben, bence yani ne diyeyim şimdi? Kötü oluyor yani. Emeğe biraz saygı duyup abone olunuz, like atınız, yorum yapınız yani. Yaparsanız hani çok iyi olur. Bu kadar arkadaşlar. İyi akşamlar. Hoşça kalın.